Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli kardeşlerim, bu camilerden birindeyiz. Evet, bazıları ısrarla camilerde uzanılmayacağını, yatılmayacağını iddia ediyor. Camiye ters bir adapmış gibi. Bu yanlıştır. Bilakis Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde, sahabe-i kiramın uygulamasında evet camilerde istirahat etmek, uyumak, dinlenmek, ilim okumak, hüküm vermek, bir araya gelip toplanmak, nikah kıymak gibi meseleler bazıları mübah, bazıları ibadet hükmünde bazı uygulamalar var idi. Dolayısıyla bu bid'at değildir. Bilakis sünnetin ta kendisidir. Ama bu zamanda bazı sünnetler bid'at, hurafe yahut edep gibiymiş gibi lanse ediliyor. Ama esas yanlış olan nedir? Tabii ki camilerin içerisinde böyle bayanların ihtilat etmesi, karışması bu edepsizliğin ta kendisidir ve bu en büyük haramlardan da biridir. İşte Peygamber Aleyhisselam devrine uygulamasına ters olan bunlardır. Rabbim bizleri böylesi haramlardan korusun inşallah. Özellikle de kendisini Müslüman olarak addeden kimselere daha bir hayret ediyorum. Müslüman olmayanlara gelince de şaşırıyoruz. Bir insan inanmadığı yahut da gereğini yerine getirmediği bir dinin neyini merak eder, hele de taşını, duvarını anlamak işin gerçeği mümkün değil. Vesselam.